Herkese merhabalar. Bir Tutam Hukuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karşımızda Avukat Rümeysa Başaran Kızılateş var. Bizlere çok fazla soru sormuştunuz. Hukuk fakültesinde nasıl yüksek lisans yapabilirim? Yüksek lisans yaparken hangi hususlara dikkat etmeliyim? Bugün bu soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Ben halihazırda Gaziantep Üniversitesi'nde kamu hukuku alanında yüksek lisans yapmaktayım.
Peki şu anda yüksek lisans yapmak isteyen birisi hangi aşamalardan geçmeli? Nasıl yüksek lisans yapılabilir?
Şimdi öncelikle yüksek lisansa başvuru yapmak için ALES puanınızın, bir dil puanınızın, bu herhangi bir dil sınavı olabilir, YDS, YÖKDİL'i kabul ediyor genellikle üniversiteler. Bir de diploma notunuzun olması gerekiyor. ALES'in biliyorsunuz geçerlilik süresi 5 yıl. O yüzden eğer lisans döneminde yüksek lisans yapmaya karar verirseniz bu sınava lisans döneminizdeyken girmenizi öneririm. Çünkü halihazırda biliyorsunuz orada sayısal sözel mantık var. Türkçe ve matematik soruları var ALES'te. Halihazırda YKS'den yeni çıkmış oluyoruz. 5 yılda geçerlilik süresi olduğu için bilgilerimiz de taze. O yüzden lisans döneminde ALES puanına güzel yüksek notlar alabileceğimizi düşünüyorum. Dil şartına gelince de artık bazı üniversiteler dil şartı aramıyor. Özellikle de Türkçe dilinde eğitim veren üniversiteler dil şartı aramıyorlar. Örneğin benim üniversitemde dil şartına gerek yoktu. O yüzden ben herhangi bir dil sınavının puanını başvururken sunmadım üniversiteye. Ama hala bazı üniversitelerde dil sınavında arandığını biliyorum. Bu sınav notu da genellikle 55 ve üzeri olarak aranıyor şart olarak. YDS olabilir, YÖKDİL olabilir. Bunları kabul ediyor üniversiteler. Ama tabii ki dil olmadan da yüksek lisans ilerletmek ve tez yazmak zor. Çünkü sadece Türkçe kaynak okuyarak özgün bir şeyler ortaya çıkaramazsınız. O yüzden dilinizin İngilizce zaten olması gerekiyor. Yanında da yüksek lisans yaptığınız alanla alakalı kaynaklara kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir dilin olması sizin için tabii çok daha avantaj olur yabancı kaynakları okuyabilmek açısından. Bir de diploma notumuz gerekiyor. Diploma notu, ALES puanı ve dil puanına yönelik not oranları değişiyor. Bunları başvuru ilanında açıklıyorlar.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yüksek lisans yapmak isteyen birisi hangi üniversiteye başvuru yapacaksa o üniversitenin yaptığı ilanlara giriyor ve ilana baktığı zaman da bazı üniversiteler ALES puanı artı not ortalamasıyla alıyor ve bunda ALES puanının yüzde kaçı, not ortalamasının yüzde kaçının ne kadar olduğu önemli.
Evet. Evet.
Bazı üniversiteler not ortalamasına ek olarak da dil puanı istiyorlar.
Dil puanı.
O zaman böyle anlamış olduk.
Evet. Doğru.
Teşekkürler.
Bundan sonra siz başvuruyu yaptıktan sonra genelde üniversiteler bir sıralama çıkartıyorlar. Bu oranlara binaen ve sizi mülakata çağırıyorlar. Bu mülakat yazılı ve veya sözlü şekilde olabiliyor. Genelde bilim sınavı şeklinde yazılı bir mülakat yapılıyor ama bazı üniversiteler bu yazılı sınava ek olarak sözlü bir mülakat da gerçekleştiriyorlar. Eğer bu mülakattan da başarılı olursanız kontenjan durumuna göre yüksek lisansa başlamış oluyorsunuz. Şunu da söyleyeyim ek olarak, artık yüksek lisans yapmaya başladığınızda ve yapacağınız zaman başvuruları Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne yapıyorsunuz. Artık hukuk fakültesiyle bir bağınız kalmıyor yüksek lisans yaptığınız için. O yüzden başvuruları, başvuru tarihlerini ve önemli bilgileri başvuracağınız üniversitenin Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün internet sayfasından görebilirsiniz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi de Bir Tutam Hukuk Instagram sayfası üzerinden bizlere sormuş olduğunuz soruları Rümeysa Hanım'a ileteceğiz. Rümeysa Hanım, tezli yüksek lisans yapmak istiyorum. Tezli yüksek lisans kaç yıl sürüyor diye bir arkadaşımız sormuş.
Şimdi tezli yüksek lisans bir akademik yıl ders şeklinde, bir yılda tez şeklinde, yani 2 yıl sürüyor ama tez döneminizi bir yıl kadar daha uzatabiliyorsunuz. Yani toplamda ek süreyle birlikte 3 akademik yıl sürüyor diyebiliriz.
Bir diğer sorumuza geçelim. Avukatlık yapmak isteyen birisi aynı anda yüksek lisans da yapabilir mi? Yani yüksek lisans avukatlık yapmaya engel mi?
Tabii ki değil avukatlık yapmaya. Hatta şu an benimle birlikte yüksek lisans yapan arkadaşlarım avukat, ben de avukatım. Avukatlık da yapıyorum halihazırda. Hiç sorun değil. Sadece neye ne kadar önem verdiğinizle alakalı. Eğer akademide ilerlemek istiyorsanız zaten tezli yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Doktora bölümleri genellikle tezli yüksek lisans yapmış olma şartını koşuyorlar. O yüzden akademide ilerlemek istiyorsanız tezli yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Ama yüksek lisans bir şeyleri okuyayım, hemen yazayım, tezimi de bitireyim gibi bir durum değil tabii ki. Bolca araştırma yapmak, okuma yapmak, kendini geliştirmek gerekiyor. O yüzden çok yoğun bir ofiste çalışıyorsanız mesela bağlı olarak bunu yapamayabilirsiniz. Ama eğer hem avukatlık yapayım hem de yüksek lisansı yapmış olayım diyorsanız tezsiz yüksek lisans öneririm mesela. Tezsiz yüksek lisansta ünvanınız yüksek lisanstan mezun olduktan sonra değişmiyor. Aynı şekilde bilim uzmanı oluyorsunuz. Ama sadece tez dönemi kadar ağır bir dönem geçirmiyorsunuz. Tezsiz yüksek lisansta da tabii bitirme projesi yazıyorsunuz ama bu tez kadar donanımlı bir proje olmuyor. O yüzden avukatlığımın yanında ek de olsun derseniz, yüksek lisans mezunu da olayım derseniz tezsiz yüksek lisans yapmanızı önerebilirim.
Yani şunu diyorsunuz anladığım kadarıyla, eğer avukatlık mesleğinde ilerleyecekseniz ve bir yüksek lisans da yapayım diyorsanız, akademik anlamda bir kariyer inşa etmek istemiyorsanız tezli yüksek lisans yerine tezsiz yüksek lisans yapabilirsiniz diyorsunuz.
Evet. Öneririm, aynen. Tabii ki yapabilirsiniz.
Bir diğer sorumuza geçelim. Memur olarak atanan biri ilerleyen yıllarda yüksek lisanslı yapabilir mi? Yüksek lisansla memuriyeti bir arada götürebilir mi diye sormuş bir arkadaşımız.
Yapabilir. <laughs> Aynı durumda olan yine benle birlikte yüksek lisans yapan bir arkadaşım daha var. Kendisi Gelir İdaresi Başkanlığı'nda avukatlık yapıyor, kurum avukatlığı ve aynı zamanda da yüksek lisans da yapıyor, tezli yüksek lisans yapıyor. Ve hatta kendisi de tüm dersleri takip ediyor. Bunda amiriniz önemli. Amiriniz genelde izin veriyorsa Derslere devam da edebilirsiniz. Akademik anlamda kendinizi de geliştirmek için bir sürü projeler de yapabilirsiniz, okumalar da yapabilirsiniz, araştırmalar da yapabilirsiniz. Bence memuriyetle yüksek lisans yapmanın herhangi bir eksisi olmaz.
Bir de aslında çok fazla gelen sorulardan birisi de bilim sınavı. Bilim sınavında yazılı olarak sorular hangi konularda geliyor? Zorlayıcı mı? Buna hangi kaynaklardan çalışılabilir? Ve ondan sonra da bir sözlü mülakattan bahsettiniz. Bu mülakat nasıl gerçekleşiyor? Bundan da bahsederseniz seviniriz.
Yazılı sınav tabii hangi alanda yüksek lisans yaptığınızla alakalı. Ben kamu hukuku alanında yapıyorum dediğim gibi. Kamu hukuku alanındaki dersler neyse o derslerden belli başlı birkaç soru soruluyor. Bende anayasa hukuku vardı benim girdiğim sınavda. İdare hukukuyla alakalı bir soru vardı. Bir de ceza hukukuyla alakalı bir soru vardı. Sorular da böyle unutulmayacak sorular. Lisans döneminde yani belli başlı derslere gidiyorsanız gayet de yapılabilecek sorular. Zaten burada sizden bir yazılı final sınavı gibi, bir vize sınavı gibi soru cevaplamanız beklenmiyor. Sadece bunlara ilginiz nedir? Hatırlayabildiğiniz kadarıyla yazmanız bekleniyor. Sözlü sınavda da mülakat bildiğimiz jüri üyeleri var. Bu okulun öğretim görevlilerinden oluşuyor. Onlar kendi alanlarıyla alakalı size soru soruyorlar. Sizden de sorulara tabii ki yine doğru bir şekilde saçmalamadan cevap vermenizi bekliyorlar ama böyle inanılmaz detaylı bir şekilde soruları cevaplandırmanız beklenmiyor. Tabii ki heyecan da oluyor. Yani sonuçta bir jüri karşısına çıkıyorsun. Heyecanlı oluyor ama heyecanına yenik düşmeyen herkes genelde kolay bir şekilde devam ettirebiliyor mülakatı.
Bir diğer arkadaşımızın sorusunu soralım. Yüksek lisans için alan seçimi yaparken sizce nelere dikkat etmeliyiz?
Önemli bir konu çünkü genelde avukatlık yaparken yüksek lisans yapılıyor. Yani mesela şu anda biz 15 kişiyiz. Evet, aktif olarak devam eden 10-12 kişiyiz. Ders dönemim bitti ama öyleydik. Çoğunluğumuz ceza hukuku alanında yapmak istedi yüksek lisansını. Yani o alanda tez yazmak istedi. Çünkü avukatlık yaparken en çok karşımıza çıkan konu bu. En çok işimize yarayacak konu da bu. Ama ona göre değil de ilgimizin hangi yöne olduğuyla alakalı bir şey bu. Konu seçimi, alan seçimi. Çünkü yüksek lisans yapmak gerçekten kolay değil. Zor bir durum. Araştırma yapmanız gerekiyor. Sürekli bir kaynak okuması yapmanız gerekiyor. Yazmanız gerekiyor. Sevmediğiniz bir konuda tez yazamazsınız maalesef ve bu tez dönemi bir yıl sürüyor. Yani bu bir yılda ilginizi çekmeyen bir konuda bir şeyler yazmanız, çalışmanız çok zor. O yüzden ilginiz hangi yöneyse o konuda, yani sadece sırf işime yarar bu benim avukatlıkta diye düşünmeden hangi konuda ilginiz varsa o şekilde devam etmeniz gerekiyor. Mesela ben anayasa hukuku alanında tez yazıyorum. Yazmaya başladım. Umarım bitirdiğim günleri de görebiliriz. Çünkü ilgim o yöneydi. Lisans döneminden beri anayasa hukuku profesörüm <laughs> sayesinde anayasaya ilgim vardı. O yüzden de anayasa hukukunda yazmak istedim.
Şimdi peki akıllara takılan soru da şu. Yüksek lisans yapabilmek için not ortalamasının yüksek olması gerekiyor.
Tabii.
Bu sebeple de şu soruyu sormuş arkadaşımız. Lisans dönemini yüksek lisansa hazırlık aşamasında nasıl inşa edebilirim?
Doğru, çok güzel bir soru. Bir kere bol bol araştırma yaparak sevdiğin ve ilginin olduğu konuları belirleyebilirsin öncelikle. Sonra bu konularda araştırmalar yapabilirsin, makaleler yazmaya çalışabilirsin. Çünkü yüksek lisansın asıl hedefi ve amacı yazmak. Yazı dilini geliştirmek, özgün bir şeyler ortaya çıkarabilmek, yüksek lisans yapmamızın amacı aslında bir nevi bu. Makaleler yazmaya çalışabilirsin dediğim gibi. Fakültelerin çoğunun dergileri var, hukuk fakültelerinin. Bu dergilerde yazdığın makaleleri yayınlatabilirsin. Mesela güzel bir yayın olur senin için de. Hem de ileriye dönük yüksek lisans için bir altyapın da oluşmuş olur. Tabii ortalamanın yüksek olması seni yüksek lisansa kabul aşamasında bir adım öne geçiriyor. Bunun için de daha önceden bir sürü video çekmiştik yine birlikte. O videoları izleyebilirsiniz. Orada not ortalamanızı nasıl yükseltebilirsiniz, nasıl yüksek tutabilirsiniz, bununla alakalı bir sürü öneri vermiştim. Evet, bu kadar söyleyebilirim.
Şimdi son olarak da şuraya gelelim. Öncelikle sorularımızı cevaplandırdığınız için çok teşekkür ederiz. İnşallah ilerleyen süreçte de yüksek lisansa dair veya ondan sonraki süreçte doktoraya dair videolar çekme fırsatımız olur.
İnşallah.
Son olarak sizin hedefiniz nedir? Hangi tez konusunu seçtiniz ve önünüzde nasıl bir yol var?
Benim hedefim aslında akademide ilerlemek ama yüksek lisans yapan ve akademide ilerlemek isteyen herkes bilir ki çok da kolay bir şey değil yani. Çünkü kadro açılmıyor genel olarak. Açılan kadrolarda adrese teslim kadrolar oluyor. O yüzden biraz zor ama umarım başarabilirim. Araştırma görevlisi olmak, sonra doktoramı yapıp ilerlemek istiyorum akademide bir şekilde. Anayasa hukukunda yapıyorum söylediğim gibi. Benim şu an ders dönemim bitti. Derslerimi aldım. Tez dönemine başladım. Tezimi yazmaya. Bir sene kadar, böyle bir 8-9 ay kadar tez yazacağım. Daha sonrasında da tez sunumumu yapıp tamamlayacağım inşallah yüksek lisansımı. Ondan sonra doktoraya ilerlemek istiyorum. Umarım başarabiliriz. Bakalım hep birlikte göreceğiz.
Akademik kariyerinizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sorularımızı cevaplandırdığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.